Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosu yapıyorum. Karahisar Kalesi istenmişti. Daha önceden de istenmişti aslında. Biz Karahisar Kalesi'ne çıkmıştık. Çok da bayağı zorlu bir yani yolculuk çocuklarla falan. Bayağı zor çıkmıştık ama tepeye kadar çıkmıştık yani. Evet, o zaman da isteyenler kesin olmuştur. Bunun solfeji istendi. Zaten çok kısa. Herkes çalabilir yani. Önemli olan birazcık daha böyle güzel yer süslersek daha güzel olur. Evet. Yine acıklı türkülerimizden. Yine bir kız isteyip alamama mevzuları. <laughs> Yine böyle şey hikayeleri falan oluyor ya. Neyse, bakarsınız ona. Şimdi zaten Kürdi bir eser diyelim. Si'lerimiz, fa'larımız nasıl? Hep böyle 4 tane kapalı. Bir ara name yapıp ondan sonra girelim. Yani saz yapalım. Biraz böyle sesim falan kötü. Bir de şey, şu an sabahleyin ama nasıl üfleyeceğim birazcık böyle bakayım. Bakın yani. Çok böyle ses çıkmasın diyorum da. Aslında böyle süslemeli daha güzel oluyor. Ben size tabii biraz daha böyle sade göstereceğim. Yani şöyle. <clears throat> Boğazlarım da çok kötü ya. La sol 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 la sol fa sol fa mi re re do re mi do re do si la si la la la. Zaten iki kere. La sol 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 la sol fa sol fa mi re re do re mi do re do si la si la la la. Yani buradaki mesela si la falan derken hep ne yapıyorum? Buradakiyle beraber yapıyorum. Hep bir öncekiyle. Bazı arkadaşlar çok düz üflüyorlar. Yani zaten eser çok kolay. Şunu böyle düz üfleyin tamam ama sonra süslemeye çalışın. O zaman daha güzel oluyor. Sonra diyorlar ya şey, flüt gibi geliyor sesi diye. Gelir tabii. Bir güzel onu böyle süsle birazcık bir şeyler yap. En azından biraz daha düzgün gelir. Buralarda bir süslemeler bir şeyler yaptım ama hızlı olarak nasıl yaptım? La sol fa sol fa fa mi re gibi bir şey yaptım. Yani la sol fa sol fa fa mi re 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 do re mi do, öyle mi yaptım bakayım?
Re re, yani re re derken arkadan çarpma yapıyorum tabii. Re re do re re do re mi do. Re do si la si si la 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 yaptım. Hızlısı yani. Yani ben aşağıya zaten sade olarak yazacağım. Sonradan deniyor ya şey, hocam şurada ne yaptınız şu dakika saniyede falan. O yüzden söyledim. Sonra söz olarak şöyle giriyor. Tekrar. Gerçi süslemeli yaptım şu an. Sade yapayım şimdi de. Yani ben çalsam evet bu şekilde çalarım. <laughs> Sözlerden göstereyim. <clears throat> Boğazlarım acayip kötü. Re re la la. Şöyle yaptım orada. Re re la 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 sol fa mi re la. Tekrar yaptım. Re re la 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 sol fa mi re la re mi fa sol la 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 sol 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 la sol fa sol fa mi re. Fazla mı la yaptım orada bakayım. Süslemeli göstermişim. Re mi fa sol la sol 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 la sol fa sol fa mi re re do re mi do re do si la si la la la. Tekrar la sol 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 la sol fa sol fa mi re re do re mi do re do si la si la la la. Sonra mesela iki kez daha aynısı. La sol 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 Aranami gibi. Sonra yine re re la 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 la. Sözler yani. En son yine yani la la sol sol sol, yani aynı melodi.
Nasıl bitiyor? Re, do, si, la, si, la, la, la diye en son yavaşlayarak bitirirsiniz. Yani birkaç kez böyle aynı melodi dönüyor. Zaten sözler değişiyor sadece. Evet. Şimdi ben online dersime gireceğim. Ondan sonra da çıkmam lazım. Grup dersim var. Böyle bir koşturmacalı yine bir gün. Hadi herkese kolay gelsin.